Basit bir kan tahliliyle öğrenebiliriz.
Artık sadece bir kan tahlili sonucuna bakarak çocukların boyu uzatılabilir.
Boy kısalığının en önemli nedenlerinden birisi de hipotiroididir. Yani tiroid hormonlarının az çalışmasıdır.
Doğumdan itibaren çocukların gelişiminde büyük rol oynayan tiroid hormonunun az salgılandığı durumlarda büyüme geriliği ve boy kısalığı ortaya çıkabiliyor.
Hipotiroidi olan hastada boy kısalığının yanında e, halsizlik, e, aşırı kilo alma, e, öğrenme güçlüğü de olabilir. Özellikle et, süt, yoğurt, balık, e, yumurta gibi özellikle protein içeriği ağırlıklı e, olan besinlerle beslenmeyi e, öneriyoruz hastalarımıza.
Tüm bunların yanı sıra çocukların uzaması için tiroid hormonunun da kanda yeterli düzeyde olması çok önemli. Tabii kan tahlili ile vitaminlere bakılması da şart.
Altta yatan önemli hastalıklar da boy kısalığının nedeni olabilir. Bunlar kansızlık olabilir, vitamin eksiklikleri olabilir. D vitamine de düzenli aralıklarda bakmakta fayda vardır.
Bu yüzden özellikle beş yaşından sonra çocuğunuzun boyu eğer yavaş uzuyorsa mutlaka kandaki tiroid ve vitamin değerlerini ölçtürün.